Babatorik.
Süper Lig'de e, Trabzonspor kendi sahasında Manisaspor'u konuk edecek. Trabzonspor bildiğiniz gibi özellikle Şampiyonlar Ligi'nin de e, hırpalanan e, performansıyla lige e, yani açıkçası iyi yansımadı. Yani Şampiyonlar Ligi'nde hırpalanan bir takım görüntüsüyle performansı hep düşük oldu ligde. O yüzden e, çok puan kaybettiler ve e, açıkçası e, yani onlar için dör, ilk dörde girebilmek için açıkçası artık ikinci yarıya galibiyetlerle başlamak zorundalar. Bu da Manisa maçı ki Manisa ciddi bir rakip. Yani ligdeki diğer takımlara bakacak olursak Manisa e, elindeki kadroyla ki kadrosunu koruma yolunda hep geçen sene adımlar attı. Devre arasında da çok fazla transfer e, söylentisinin duymadığımız takımlardan birisi ama tabii şöyle de bir durum var. Bu iki yiğite de Galatasaray'ın özellikle iki yiğitle de ilgilendiği söyleniyor. Hani bu böyle bir şey olursa belki onların yerine bir e, transfer yapmayı düşünebilir ama genelde ben Manisaspor'un çok fazla transfer yapacağını, kadrosunda çok büyük değişikliklere gideceğini düşünmüyorum. Zaten oturmuş bir takım var. Trabzonspor'da ise Olcan ve e, Jebrin geldi. Hücum hattına yapılan transferler bunlar. E, bunların yanında tabii Sapara'nın gönderileceği söyleniyor. Takasla kullanılabileceği söyleniyor. Bunlar hep e, daha kesinleşmiş, netleşmiş şeyler değil açıkçası. Ya Olcan transferi, Jebrin dışında bu e, takas dedikoduları henüz devam eden dedikodular. E, şimdi Trabzonspor'da Burak son hafta e, uzun bir aradan sonra gollerle döndü. E, bence iyi bir rakam yakaladı. Gol sayısı da çok iyi bir noktada. Formu da iyi. Trabzonspor'un kağıt üzerinde favori olduğu bir maç izleriz. Şimdi burada oranlara yönelebilirsek hani alt üst tercihinde şöyle. E, Trabzonspor'un iç saha maçları genelde üst bitmiş ama Manisaspor deplasmanlarda genelde bir alt e, alta gitmiş Manisa'nın maçları. Şimdi bu e, benim yorumumda biraz e, tereddüte düşmem, düşmeme sebep oldu. Yani bir yetmişlik oranıyla üstü burada deneyebilirsiniz ama ben size yine de e, buradan e, bundan uzak durmanızı tavsiye edeceğim. Ben burada Trabzon galibiyetinin bir kırklık oranı düşük oran olabilir ama benim tercihim bu yönde olacak. O yüzden sizlere de tavsiyem e, Trabzonspor Manisaspor maçında bir Trabzon galibiyetinde galibiyetinden yana şansınızı denemeniz.
Babatorik.